Evet değerli Köy TV izleyenleri, Sissan Tarım Makinelerinin sunduğu fuarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda ERTANLAR Zirai İlaçlama Makinelerinin standındayız ve yanımızda firmanın satış pazarlama müdürü Sayın Bülent Arslan Bey var. Ondan firması hakkında ve bölgedeki çalışmalar hakkında bilgi alacağız. Bülent Bey merhabalar, hayırlı fuarlar.
Merhabalar Muhammed Bey, hoş geldiniz standımıza. Buradan Köy TV izleyenlerine de selamlarımızı iletelim. Biliyorsunuz çok kısa zaman önce Bursa Tarım Fuarı'nı yaptık. Hep birlikteydik yine.
Güzel bir fuar oldu.
Çok güzel oldu, güzel şeyler oldu.
Evet.
Bayilerimiz iyi makineler sattılar. Bizim için bereketli bir fuardı. Şimdi Adana'dayız. Okutucu Tarım Adana bayimiz. Buradan makinalarımızla Adana'da ilgilenen müşterilerimizi de standımıza davet edelim. Gelsinler. Sadece Adana için geliştirilmiş özel bir ürünümüz var burada. Onu tanıtıyoruz, insanlara anlatıyoruz. Ağustos ayından beri de bu bölgede çalışmalarımız devam ediyor. Başarılı bir ürün. Narenciye'de ilaçlamayı bu makineyle yapabiliyorlar. Başka elle ilaçlamaya gerek kalmadan bu makineyle önünde iyi bir traktörle narenciye ilaçlayabiliyoruz. Çok uğraştık. Geliştirmek için bayağı çaba sarf ettiğimiz bir ürün. Farklı bir ürün. Bizim bölgemizde olmayan güçlü bir pompası var. 200 litre pompayla arkadaki nozullarımız 20 adet. 2 milim pullarla narenciyenin o istediği bol ilacı, bol suyu atabilen bir ürün. Çok güçlü bir rüzgarı var. Önüne 100 beygir bir traktörle çok rahatlıkla narenciyeyi ilaçlayabildiğimiz bir makine. Adanalı çiftçi kardeşlerimiz de geliyorlar, anlatıyoruz. Satılmış, kullanan müşterileri de isimlerini söylediğimizde biliyorlar. Onlarla yavaş yavaş bu bölgede gün geçtikçe ürünümüzü tanıtıp satmaya devam edeceğiz.
Karbon serisinin farklı bir serisi herhalde.
Karbon serisinin fan gücü var fakat burada biraz daha tasarruftan ziyade yoğun, bol ilaç atması gerektiği için narenciyeye, özellikle hastalıkları bizim armut gibi değil, çok yoğun su sıkması gerektiği için şöyle bir şey var, 40 ağaca 2 ton su atılması gerekiyor.
Narenciye, evet.
Bu makine onu yapabiliyor. Bir de rüzgar gücünü de çok iyi kullandığı için ağacın portakal, mandalina, işte greyfurt ulaşılabilecek en zor yerlere dahi o rüzgar gücüyle yoğun ilaçla orayı ilaçlayabiliyorlar.
Çok güzel. Peki Bülent Bey, bölgede ERTANLAR olarak Bu firmayla çalışıyoruz. Satış sonrasında ne gibi hizmetleri veriyoruz?
Satış sonrası zaten Çetin Beyler bu işte imalat da yapabiliyorlar. Kendileri makinelerimizle alakalı servislik hizmeti de veriyorlar. Ayrıca gezici servisimiz de var. Onların ulaşamadığı, gidemediği yerlere de Tarsus'tan gezici servisimiz anında müdahale ediyor.
Çok teşekkür ederiz Bülent Bey. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Rica ederiz. Köy TV izleyenlerine buradan selamlarımızı tekrar iletiyoruz. Yeni modelimizi görmek için standımıza bekliyoruz.
Peki. Evet değerli Köy TV izleyenleri, Ertanlar Zirai İlaçlama'dan Bülent Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Sissan Tarım Makinelerinin sunduğu fuarımız farklı bir standta devam edecek.